Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçüncü videomla birlikte siz, sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün e, CraftRise çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki CraftRise'lar çok izlenme alıyor. Ben de CraftRise çekip çok izlenme almak istiyorum. Çünkü hayatımda hiç bu kadar yani yüz aboneye falan ulaşmamıştım. En fazla on beş veya yirmi aboneydi. Lütfen arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi The Verge oynayacağım. İki kişilik mi oynayayım? Yok. İki kişilik değil, bir kişilik oynayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Asyası nasıldı? Ha. Aga bu ne? Hayır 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 hayır. Abi buraya kadar geldim. Buraya kadar geldim. İşte bu. İşte bu. Bu arada arkadaşlar beşte bitiyor. Arkadaşlar ben eskiden Craft Rise'ciydim ya. Hayır.
Evet. İşte bu. Berk Özçelik iki sıfır önde. Taktik çene bir şey yaptı. Ama bu taktik bana yemez. Abi eski okçulardan ne kaldı ya? Ona adam şuna. Arkadaşlar bir tane bana karşı rakip çıktı. Diyorum ki videodayım diyorum. Anlamıyor. Arkadaşlar bakın beş dakika oldu videomuzun. Yazmıyor da. Git izle. Git izle. İki tane G T A beş videom var. Aynen diyor bir de. Manyağa bakın dostlarım. Herhalde şu anda e, kanalımı araştırıyor. Zaten bulacak. Sesi de açayım. Bulacaktır bu arada. Berk Özçelik diye.
Ana. <laughs> Anlamadım ya. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar bu golü atarsak, abi şimdi videodayım dedim ya, gaza geldim. Kanka bak, hiçbir zaman gaza gelme. Gaza gelmek kötü bir şeydir. Gaza gelince böyle ölüyorsun. Ölmedi. Ama ben seni öldür. Aga yuu. Bak dedim ya şimdi videodayım diye gaza geldim. Ya böyle insanlar çok var. Salmışmışmış. Hayır. Bunu yenmem lazım. Hayır ya. Şimdi burada bir daha duruyorum. Gelecektir. Böyle saldıracağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz üzere yendim. Ee, şimdi bence e, ikinci elimize geldikten sonra devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.